Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'nin iş bulma sorununun çözümünü göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. İlk başta bu bilgisayara girip buradan belgelere tıklıyoruz. Belgelerde Euro Truck Simulator 2 var burada. Buraya tıklayıp eğer oyununuz orijinalse Steam Profiles'a giriyoruz. Buradan en yeni dosyaya tıklamamız lazım. En yeni dosya burada bu. Yani benim ikinci dosyam. Buradan config local cfg'ye giriyoruz. Bunu birlikte aç deyip not defterini seçmeniz gerekiyor. Ben de seçili olduğu için çıkmıyor, direkt aç çıkıyor. Açı tıklıyorum. En altta Used GeForce Economy Reset var. Bu muhtemelen sizde 1, muhtemelen değil, kesinlikle 1. Bunu 0 yapıyoruz. Ondan sonra kapatıp kaydet deyip düzeliyor. Eğer oyununuz orijinal değilse burada Profiles var. Buradan çıkıyor karşınıza. Buradan dediklerimin aynısını yapıyorsunuz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.